Bir Almanca dersine tekrar hoş geldiniz. İşte itiraf ediyorum, bu dersi birkaç defa çektim. Bu kaçıncı bilmiyorum. Hören, duymak, işitmek, ana fiil. Buna prefiksleri de ekledikten sonra manası değişiyor çünkü kelimelerin manası. Gehören, aufhören. Fiillerini bir önceki derslerde anlattım size. Şimdi diğerlerini anlatacağım bu derste. Bu gördüğünüz diyaloğu sonunda tercüme ediyoruz beraber. Ama siz önce dinlenmek kelimesini öğreneceksiniz ondan sonra. Dikkat ediyoruz. Buradaki dinlemek hangi anlamda kullanılıyor? Dinlemeden dinlemeye Almanca'da fark var. Konumuz dinlenmek. Hören, duymak, işitmek demiştik. Gehören ve aufhören fiillerinin manalarını tekrar etmiş oldunuz. Devam edelim. Abhören, dinlenmek. Bu dinlenmek, abhören, telefonda başkası tarafından dinleniyorsunuz mesela. Ausruhen, dinlenmek yani istirahat etmek anlamında kullanıyoruz. Şimdi zamanlarına göre çekimlerini verelim. Abhören, hörte ab, Präteritum. Şimdi Perfekt, abgehört. Cümle örneği, er hört ab. O dinliyor. Fakat neyi dinliyor? Goya telefona bir alet yerleştirmiş. Birisi telefonda konuşurken onu dinliyor anlamında. Er hörte mich ab. Ama hangi anlamda? İşte benim telefonuma alet yerleştirdi ve başka yerde, mesela ben Avusturya'dayım, o beni Türkiye'de gizli gizli dinledi anlamında. Er hat Peter abgehört. Perfekt cümlesi, o Peter'i dinledi. Zuhören, anhören, mithören de dinlemek. Zuhören, hörte zu, zugehört. Bu dinlemek ise başkası bir şey anlatırken veya bir kitap okurken veya televizyon izlerken haber spikerini dinlemek anlamında. Er hört zu. O dinliyor. Neyi dinliyor? Mesela ben bir hikaye anlatıyorum, onu dinliyor. Er hörte ihm zu. O onu dinliyordu. Er hat Peter zugehört. O Peter'i dinledi.
Bir de anhören var. Bu da dinlemek. Bunu hatta hatta bir de refleksif kullanabiliyoruz. Sich anhören. Fakat cümle örneğini okurken çok dikkat edin. Okey? Dinlemek, zamanlarına göre çekimi anhören, hörte an, angehört. Bu ise örneğin müzik dinlemek. Şimdilerde pek kullanılmıyor da eskilerden C D vardı veya kaset vardı, kaset. Kaset dinliyor denilirdi. Er hört Musik an. Er hörte eine Rede an. Bir konuşma dinliyordu. Peter hat ein Gespräch angehört. Peter bir görüşme dinledi. Die Rede, örneğin bir politikacı bir konuşma yaparsa, tek başına halka hitap ederse o zaman die Rede. Das Gespräch. Eğer iki kişi veya birçok kişi birbiriyle konuşursa o da das Gespräch oluyor. Bir de anhören'i refleksif kullanırsak buna şimdi iyi dikkat edin. Es hörte sich an, als ob eine Katze im Haus wäre. Sich anhören, yani şunu şöyle tercüme edelim bu cümleyi. Sanki diyor bir kedi evde varmış gibi sesler geliyordu diyor. Wäre biliyorsunuz dolaylı, varmış gibi. Ve bu mavi yaptım ben, bu yazıyı görüyorsunuz. Es hörte sich an, virgül, als ob. Bunu böyle kalıp olarak kullanabilirsiniz mesela. Bir de mithören var, o da dinlemek. O ne? İki kişi dedikodu yaparken üçüncü kişi onları dinliyor. Ya da birisi telefonda konuşurken bir başkası gizli gizli dinliyor. Yok, illa gizli de olması gerekmiyor ya. Yanında. Mithören, hörte mit, mitgehört. Muaz hört mit. Muaz dinliyor. Yani Muaz mesela küçük beş yaşında bir çocuk, annesi babası konuşurken o dinliyor onları mesela. Hani konuşmayı dinliyor. Muaz hörte mit. Präteritum cümlesi. Muaz dinliyordu. Muaz hat mitgehört. Muaz dinledi. Dedikodu yaptı annesi babası. Muaz da dinledi. Betteln, dilenmek, yalvarmak. Bu kelimeyi de ek olarak veriyorum size bilin diye. Şimdi geçelim diyalogumuzu tercüme etmeye. O kadar dinlenmeyi öğrendiniz.
Dinleniyor musun? Almanca nasıl diyoruz? Hangi dinlenmeden bahsediliyor burada anladınız. Cevabı veriyorum. Wirst du abgehört? Abgehört werden pasif cümlesi çünkü. Çünkü biz kendimiz yapmıyoruz. Başkası bizi dinliyor mesela. Dinleniyor musun diyoruz ya, pasif bir cümle. Biz kendimiz yapmadığımız için werden plus Partizip iki kullanıldığı için bu soruyu soruyoruz. Wirst du abgehört? Şimdi Türkçe'de yok ya kim dinleyecek diyoruz ya hani böyle samimi. İşte o yüzden ben Almanca cümlesine de nein demedim. Burada da biraz samimi bir cümle kurdum. Hani böyle anladınız. Nö, wer soll uns schon abhören? Türkçedeki o anlamı veriyor. Hani schon kelimesinde kullanıyoruz ya. Sollen yardımcı fiil artı abhören. Ben dinleniyorum. Şimdi ne demiştim demin? Pasif cümlesi. Werden plus Partizip zwei. Ve kim dinliyor seni? Cevabı veriyorum. Ich werde abgehört. Wer hört dich ab? Burada görüyorsunuz. Ben dinleniyorum. Yani pasif bir cümle werden plus Partizip iki kullanıyoruz. Ve aktif cümle ise ben dinleniyorum. Yani ben kendim yapıyorum. Aktif, ben kendim. Ich ruhe mich aus. Ausruhen yani istirahat etme anlamında. Sich ausruhen yani insan kendisi istirahat ediyor. Dinlenmiyorum, dinleniyorum. Şimdi yine tekrar pasif aktif. Nein, ich werde nicht. Burada siz bitiriyorsunuz cümleyi. Ben size şimdi cevabı veriyorum. Nein, ich werde nicht abgehört. Ich ruhe mich aus. Devam ediyoruz. Şimdi iyi bakın. Dilenmiyorum. Dinleniyorum. Dilenmek neydi? Demin öğrendiniz. Ich. Cevabı veriyorum şimdi. Bettle nicht. Betteln, dilenmek veya yalvarmak. Ne olursun böyle hani. Ich bettle nicht. Ich ruhe mich aus. Birisini dinlemek, hani aktif bir şekilde dinlemek.
Hangisini gerektirir? Hani ne demiştik? Birisini dinlersiniz. Ya o konuşurken dinlersiniz veya o kitap okurken dinlersiniz okuduğu kitabı. Tekrar sor diyoruz sonra ve cevabı veriyorum. Zuhören olması gerekirdi burada. Hörst du mir zu? Ondan sonra tekrar sor diyoruz. Frag noch einmal. Ve şimdi dikkat ediyoruz. Dinleyebiliyor musun diye soruyoruz. Also ve dinlemiyor musun beni? Şimdi arasında bir fark var mı yok mu? Yani cümleyi, soruyu aldınız siz, anladınız neyle alakalı olduğunu. Birebir soruyor yani karşısındakine konuşurken beni dinleyebiliyor musun? Veya dinlemiyor musun beni? Aynen böyle zuhören kelimesini kullanıyoruz. Abhören burada olmazdı. Değil mi? Biliyorsunuz. Mithören de hiç olmazdı. Anhören zaten olmaz. Sen beni dinlemiyorsun. Bu son cümlemizi biliyorsunuz. Hangisiydi? Birebir biliyorsunuz konuşunca. Cevabı veriyorum. Du hörst mir nicht zu. Son cümlemizi de tercüme ettik ve bir Almanca dersin sonuna yine geldik. Hören fiilinin bir sürü modellerini, model diyorum artık prefikslerini ekleyince değişiyor ya sürekli, hani modellerini diyelim. Çeşitli modellerini öğrendiniz. Bundan sonraki derste başka bir fiile geçeriz. Devam ederiz tabii ki. Okey. Oldu o zaman. Bir dahaki derse kadar kendinize iyi bakın. Ciao ciao.